Amerika hoş geldin.
Hoş geldin. Amerika hoş geldin.
Hoş geldin Amerika.
Amerika.
Passe le bac ou devient cloche.
Hadi kaçalım.
İyi günler. Protoloji çadırı burası mı? Hayır efendim. Belki de üroloji çadırıdır.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sersem, Saddam seni gebertecek şimdi.
Sevimli.
Lütfen ne?
Birinci sınıf çavuş.
Peki Michael Jackson'ın derdi nedir? Sorumu anlamıyor musun sen? Michael Jackson'ın derdi ne?
Anladığımı sanmıyorum. Saçmalık.
Elbette. İngilizceyi nasıl öğrendiğimi sanıyorsun? İran'la savaşırken buraya uzmanlar gelmişti.
Kaybettik. Geriye yirmi üç milyon dolar kadar kaldı. Eğer Barlow bulur askeri mahkemeye çıkmazsak fena sayılır.
Hadi çekil şuradan, çekil. Hey! Hey! O çocuğa geri ver. Hadi çekil. Hadi.
Anadolu Sigorta, evde sinema keyfini sunuyor.